Ve diyorlar ki doğmuş çocuk pırıl pırıl da saftır. Ne alakası var? Bütün kaosla beraber doğar çocuk. Komplekslerle, hırsla, kinle, asabiyetle, güzel huyla, kötü huyla, her şeyle beraber doğar. Hiç beyaz kağıt falan da değildir. Sonra toplum onu şekillendirir. Hayır efendim. Toplumun şekillendirmesi onun şekilli doğmasının yanında %10'dur.
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.
Babacığım, Müslüman şans meselesine nasıl bakmalı? Şanslı ya da şanssız olma değerlendirmesi neye göre yapılır?
Evet. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Şans diye bir şey yoktur. Buna ben de itiraz edebilirim söylediğime. Yani nasıl yok be abi yani? Efendi Hazretlerinin ilmine, irfanına bak, benimkine bak yani, o daha mı şanslı? Hayır. İşin köküne gidelim. Bunlar konuşulmadan, bunlar açığa çıkmadan, bunlar bilgi haline dönüşmeden maalesef bir takım slogan laflar almış götürmüş, din adına konuşulur ve hüküm haline gelmiş ki doğru değil. Kedinin kedi, benim de böyle yaratılmam benim kediden daha şanslı olduğumu gösterir mi? Bence göstermez. Arkadaşlar, biliniz ki A'dan Z'ye yaratılmış olan bütün mahlukat, cemadat, nebatat, hayvanat, insanat ve bunların arasında ve bunların üzerinde ve altında ne kadar ne var ise hepsi ilmi surettir. Bütün bu yaratılmış olanların ürettikleri yapılmış suretlerdir. Arz edebildim mi acaba? Yani mahlukatın cümlesi prototip olarak hepsi ilmi suret. İlmi suret yaratılmış değildir. Zatidir. Zatta o şekilde mündemiştir. Taayyün öncesi de o şekilde varlardı zatta. İlahi zatta. Harap haldelerdi. Yani harap hal demek hayatiyetle alakaları yoktu. Ama o şekilde varlardı.
Sonra Cenab-ı Hakk'ın bilinmek ve sevilmek muradı diye açıklanan, söylenen söz aslında nedir biliyor musunuz? Zatta mündemiş olan bu ilmi suretlerin varlık talepleridir. Zat-ı ilahiden varlık talep etmişlerdir. Zat-ı ilahi kendinde zati olarak var olan bunlara hayat lütfetmiştir. Neyle? Rahmani nefesiyle. Ve bunların hepsi hayat bulmuşlardır. Vahidiyette bunlar ilmi olarak suretsiz bir şekilde açığa çıkmışlardır. Vahidiyet odur. Hepsinin var ancak daha henüz suret kazanmamış halleri. Sonra o vahidiyet haline ceberut da deniyor. Sonra melekut boyutunda bütün bunlar yine ilmen suret haline almışlar. İlmi suret haline almışlar. Misal aleminde bunlar şuhud aleminde olacakları, alacakları suretlere benzer suretlerle tekil olarak var olmuşlardır. Anlaşılmayan bir şey var mı buraya kadar? Bakın, skalayı zatta mündemiç olarak, zati olarak varlardı ama esameleri yoktu. Amada esameleri yoktu. Sonra bilgi olarak açığa çıktılar talepleri üzere. Sonra melekut boyutundaki buna ruh boyutu da deniyor. Bu boyutta ilmen var oldular. Bir öncesinde tekil olarak, ilmi suret olarak varlardı ama daha kendi tekillikleri içerisinde suret almamışlardı. Sonra ruh boyutunda bunlar ruhi suretlerini aldılar ama yine teklik içerisinde. Bireysellik daha henüz yok. Misal aleminde, şuhud aleminde alacakları suretlere benzer bir surete büründüler ve tekil olarak. Tekil olarak büründüler ve bu tekillik içerisinde kendi hakikatlerini de, bakın buraya çok dikkat edelim. Kendi hakikatlerini de, yani zat, sıfat ve esmadan müteşekkil Allah'a ait izafi birimler olduğunun bilincinde ve hep birbirlerini tanıyarak, bilerek ve takdir ederek. Takdiri ululamak diye değil, varlıklarını idrak adına söylüyorum. İşte ben sizin Rabbiniz değil miyim sözü, misal aleminin sözü.
Çünkü orada tekilliklerini de biliyorlar, cumhuren varlıklarının da şuurundalar. Böyle, evet sen bizim Rabbimizsin. Şuhut boyutuna geldiğimiz zaman bu bant silindi. Tekillikte baş başa kaldık. Tekillikte baş başa kaldık. Ne zattan haberimiz var, ne sıfattan haberimiz var, ne esmadan haberimiz var, ne birbirimizden haberimiz var. Ama bu bilememezlik halimizin sebepleri genetik olarak verasetlerle kafamızın karışmış olması. Anne ve babanın beslenmeleri, sosyal durumları, psikolojik durumlarından oluşmuş olan sperm ve yumurtanın kendi içerisinde barındırdığı bir takım değerlerin birleşip 26, 26, 52'de karma karışık olarak yeni bir kaos yaratmaları. Anne rahmindeyken, anne karnındayken annenin psikolojisiyle durmadan çocuğun etkilenerek onun da psikolojik varyasyonlara girmeleri, anne rahminden çıktığı zaman gök haritasının beynine atmış olduğu format, burç pozisyonlarının la bir birey ortaya çıkıyor. Ve diyorlar ki doğmuş çocuk pırıl pırıl da saftır. Ne alakası var? Bütün kaosla beraber doğar çocuk. Komplekslerle, hırsla, kinle, asabiyetle, güzel huyla, kötü huyla, her şeyle beraber doğar. Hiç beyaz kağıt falan da değildir. Sonra toplum onu şekillendirir. Hayır efendim. Toplumun şekillendirmesi onun şekilli doğmasının yanında %10'dur. Annenin babanın eğitimi çocuğun üzerinde %5'i geçmez. Çocuk nasıl oluştuysa odur. İşte o onun kazasıdır. Kader onun yaşantı boyunca harf harf ortaya çıkışıdır. Biz kaza kaderi de yanlış anlıyoruz. Kaderi böyleymiş de kaza oldu. Değil. Kaza ona Cenab-ı Hakk'ın hangi şartlar altında var olduğunu bilmesidir. Çünkü onun aslı ilmi surettir, zatidir. Cenab-ı Hakk'ın zatında o şekilde vardı. Çünkü bunu füsusta yapılmamışlar diye geçer bu bahiste. Yapılmamış olanlar diye geçer. Yapılmış olanlar, yapılmamış olanların ürettikleridir yapılmış olanlar. Arz edebiliyor muyum acaba? Evet. Netice itibariyle güzel kardeşlerim, burada şanstan bahsedilir mi?
Şans nereden başlar? Şans zaten görecedir. Sana göre şans olan bana göre şans olmayabilir. İkimiz de üniversite imtihanına girdik. İkimiz de orman fakültesini kazandık. Ben iktisat istiyordum. Sen diyorsun ki bir onu seçtim, Allah'ım şansım yaver gitti, onu kazandım. Ben diyorum ki ben seneye bir daha gireceğim. Aynı şey kazandık. Demek ki şans demek başka bir şey. Bundan sonra kaderi muallak diye bahsini zaman zaman konuştuğumuz muallaka bırakılmış ve Cenab-ı Hakk'ın tavsiyeleri ve sünnet-i şeriflerle tanzim edilmiş olan onu değerlendirme prosedürünü normal olarak uygulamayı başarırsan o zaman sana verilmiş olan şansı kullanmış olursun. Bu senin için de geçerlidir, benim için de geçerlidir. Özel bir şans değildir bu. Diyor ki az sadaka çok belayı def eder. Sen de verebilirsin az sadakayı, ben de verebilirim. İkimiz de tercihe kalmış. Ben kullandım, sen kullanmadın. Sen şanssız mısın? Yok. Sen tercihini yaptın. Onun için şans lafını çok fazla kullanmamak lazım. Şans biraz da böyle yaptığımız ıskaları ben tam vuracaktım da işte ayak uzattılar bahanesine. Onu da düşünecektin. O ayağı da atlatacaktın, vuracaktın yani. Onun için şansa pek yer vermemekte fayda vardır. Dediğim gibi asıllarımız ilmi suret olmak itibariyle tartışılmaz olan, zati olmak itibariyle tartışılmaz olan şeylerdir. Ondan sonraki oluşlar da bizim imtihanlarımızdır. Kazanın kader olarak açığa çıkmasıdır. Kaza ilmi suretlerin zati olarak Cenab-ı Hak'ta mündemiş olmalarıdır. Bunlar pek konuşulan, pek gündem edilen, çözümlenen konular değildir. Sadece kabuk üstüne merhem sürülerek din konuşuluyor, yapılıyor, ediliyor. Onun için de maalesef hiçbir şeyden haberimiz yok. Kim neyi yaşıyorsa zati olarak yaşamaktadır. Iskaladığı şeyler aklına, mantığına, zekasına, vicdanına bırakılmış olan şeylerdir. Orada da tercihlerini ortaya yapar. Zati olan şeylerin hiçbirinden cezaya çarptırmayacağız. Sadece furuatta atladığımız, ihmal ettiğimiz, tercih etmediğimiz şeylerin hesabı bize sorulacak. Çünkü bize onu yapma veya yapmama imkanı verilmemiş bir şeyin suali de olmaz. La yükellefullahu nefsen illa vüsaha diyelim ve noktalayalım.
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek.
Lazım.